E, Genel müdür olduktan sonra iki bin on sekiz yılında kıymetli hocam, e, İsviçre, Cenevre e, biliyorsunuz çatı örgüt oluyor. Orada Dünya Sağlık Örgütü, Dünya Meteoroloji Örgütü, birçok e, uluslararası kuruluşlar orada. E, on sekizinci Dünya Meteoroloji Kongresi'nde yüz doksan üç ülke içerisinden hamdolsun kıymetli hocam iyi bir lobi çalışmasıyla e, şanlı Türk bayrağımızı yüz doksan beş ülkenin Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün katıldığı e, organizasyonda Yürütme Konseyi'ne oy birliğiyle seçildik. dört yıllığına. Yani dünyadaki iklimle ilgili her şey konuşulurken Türkiye'nin de, Türk Meteoroloji Servisi'nin de sözü var. Tabii bu dört senede bir oluyor. Tekrar e, iki bin on dokuz iki bin yirmi iki döneminden sonra tekrar e, bir seçim oldu. E, hamdolsun ona da katıldık. Tekrar oy birliğiyle Dünya Meteoroloji Örgütü'nün yönetimine kıymetli rektörüm, değerli hazırım tekrar seçildik. Bunun çok büyük avantajı oluyor kıymetli hocam. Neden? Uluslararası kuruluşlarda Dünya Meteoroloji Örgütü başta olmak üzere E C M W F, Aladan, Hırlan, EUMETSAT gibi uluslararası kuruluşlarda siz değerli öğrenci kardeşlerimize arkadaşlar bir iş kapısı açılıyor. Ve bizim referansımızda, güçlü lobimizde, yani şöyle söyleyeyim, Dünya Meteoroloji Örgütü'ndeki ve diğer uluslararası kuruluşlardaki Türk çalışan sayısı çok arttı. Hocam bu çok önemli bir şey. Yani her bölümde bir kapımızın olması, sadece meteoroloji mühendisliği değil, yazılım mühendisi, e, makine mühendisi, elektrik elektronik mühendisi, birçok şeyde de e, Petteri Taalas, e, Dünya Meteoroloji Örgütü'nün Genel Sekreteri, Gerhard, mister Gerhard, Dünya Meteoroloji Örgütü'nün başkanı olan sıkı ilişkilerimiz de birçok buradaki arkadaşlarımıza da söyleyelim, takip etsinler. Bizden de her zaman destek alabilirler. İş imkanı uluslararası aranda da sağlıyoruz. Tabii ki burada en önemli şey dili çok iyi bileceğiz arkadaşlar. Bu arada tabii e, başta hocalarımız olmak üzere e, meteoroloji çalışanlarımızdan meteoroloji editörlerimize kadar meteoroloji bilimine gönül vermiş herkesle iyi ilişkiler kurduk. Tabii dünya ısınıyor. Dünya ısınıyor. Küresel ısınma, iklim değişikliği ülkemizi de çok etkiliyor. Çünkü ülkemiz, Türkiye Cumhuriyeti Akdeniz iklim havzasında. Dolayısıyla e, artık eski yağışları maalesef göremiyoruz. Kıymetli hocam, bir ayda yağacak yağış bir hafta yağıyor. Değerli hazırım, bir haftada yağacak yağış bir günde yağışıyor. Ama sıklığı, şiddeti fazla olduğu için otomatikmen e, tabii felaketlere, altyapıda olmayınca belli bölgelerde e, felaketlere sebebiyet verebiliyor. Peki biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Biz yedi gün yirmi dört saat esasına göre çalışan üç bin kişilik aile, on altı bölge müdürlüğümüz, seksen bir il müdürlüğümüz, yetmiş beş de meydan müdürlüğümüzle birlikte E, bir erken uyarı kuruluşuyuz. Hepiniz uçağa biniyorsunuz. Uçağı indiren, kaldıran meteorolojik parametrelerdir. Yani hava koşullarıdır. Bizim her havaalanında bir meydan müdürümüz oradaki Türk Hava Yolları, Devlet Hava Meydanları ve pilotlarla sürekli iletişim halindedir. Bizden alınan raporlara göre e, uçaklar kalkar. Yani uçakların uçuş güvenliğinde de kurumumuzun çok büyük e, şeyi var, e, katkısı var. Tabii ben burada e, binlerce vatandaşımızın canını ve malını korumuş olan tüm mesai arkadaşlarıma e, hepinizin huzurunda tekrar teşekkür etmek istiyorum.